Merhaba arkadaşlar. Bugün size Google Dökümanda sesli nasıl yazabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Önce Google ana sayfasından Google Dokümanlardan bir sayfa açıyoruz. Sayfadan artı işaretine basarak yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Burada yapmamız gereken çok basit bir işlem. Araçlar kısmına gidiyoruz. Araçlar kısmında sesle yazma seçeneğini göreceksiniz. Bu sesle yazma seçeneğini açtıktan sonra dokümanımıza mikrofona konuşarak istediğimiz gibi yazdırabiliriz. Bunun için önce mikrofona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra merhaba, ben Nagehan. Bu dokümanı arkadaşlarıma yardımcı olmak amacıyla hazırladım. Gördüğünüz gibi mikrofona konuştuğunuz zaman sistem otomatik olarak yazacaktır. Siz ne kadar tane tane konuşursanız, ne kadar cümleyi düzgün söylerseniz buradaki dokümanda yazacağı yazı o kadar düzgün oluyor. Mutlaka basmadan önce mikrofona basıp mikrofonu kırmızı renge dönmüş olmasından emin olmanız gerekiyor. Yani mikrofonu tıkladığım zaman yazı yazma işlemimizi sesli olarak devam etmemiz mümkün. İşim bittikten sonra mikrofonu kapatıyorum ve biliyorsunuz Google Dokümanlar Drive'a otomatik olarak kendisi kaydediyor. Siz yazdığınız dokümana buradan bir isim vererek, örneğin deneme ismi verelim, sisteme otomatik olarak yüklemiş oluyorsunuz. Bunu da normal Google Dokümanlar kısmına gittiğiniz zaman deneme ismiyle bulmanız mümkün. Dönüyorum Google Dokümanlar kısmına. Gördüğünüz gibi sistem buraya otomatik olarak yüklemiş oluyor. Umarım işinize yaramıştır. Teşekkür ediyorum.